Merhaba arkadaşlar, bugün size Vegas Gangsteri dört çekeceğiz. Adam dövmece, daha doğrusu polis dövmece. Şimdi adam bulalım. Neyle ilk önce bunu döverim. Polisleri silahla öldüreceğiz. Al lan, al lan. Ha? Ha? Patron kimmiş gördün değil mi lan? <laughs> Wait. Tomik. Senden para çıkar bak, sen zengine benziyorsun. Çıkar lan paranı. Aç köz. Para çıkartmadı. Bakın bak, sizin ikinizde az sende vardır. Sen gençsin, parasız dolaşamazsın. Ya arkadaşlar bugün şanssız çıktım. bir lira bileni kazanamadım lan. Lan herhalde sen zenginsin. O yüzden kaçıyorsun. Uuu, tahminim doğru çıktı. Adam da çıktı. Ah, halen de polis beni fark etmedi. Aa, soygun yapıyorum lan. Aa, var mı lan? Aha, fark etti arkadaşlar. Şimdi asıl planımıza, planımıza ve görevimize dönelim. Gel lan polis. Şarjör değiştir. Aa, polisin hemen şurada olması lazım. Ve buradaymış. X M Y P D. Öl lan. Heh. Güzel öldürdük değil mi arkadaşlar? Buna da boş mermi sıkalım ya. Şimdi nişan alsın bir tane polise. Polis! Neredesin lan? Neredesin? Onun! Sakin ol polis abi ya. Ben küçük bir şey yaptım. Oğlum. Adam mı dövmeye geliyorsun lan sen? İbne. Öl lan. Bana hizmetkar olacağınızdan. Al lan. Ay tombikler, siz de ne çabuk ölüyorsunuz. Allah kahretsin, biraz çatışmaya girem ya. Canım çok çatışmacı. Çat Atla sana göt vere. Atla. Lan. Polisler öldürecek bak beni burada. Kim vuruyor lan beni? Onun. Polise bak be. Allah kahretsin. Eee! Ay. Helikopter vurma Allah peygamber hatırı için. O doğru lan, helikopter buraya gelemez. Üstüm kapalı. Gelemez ki.
Öldür lan. Öl lan. Oha. Ananı kim kafama sıkıyor lan? He? Teker teker gelin abi, sakin. Zaten hepinizin cinayetini işleyeceğim. Bu araba da güzelmiş ha. Hadi kaçalım araba. Atla lan. Ben polis memuruyum. Bana vuranın canını okurum. Uf, araba da dağ tekerleklerine sahipmiş. Bam bam bam. Arkadaşlar şu anlık ehliyetim yok. Kaçak sürüyorum. Uy ve polislerden kurtuldum mu? Aa, hadi. Hadi kaçayım. Aa, bulamadılar ki. Oh yes. Hay. Ay. He he he. Helikopter kardeş yalnız elveda. Aa, Şimdi arkadaşlar tekrar birilerine bulaşalım. Aynen. Geldik işte. Araba sen burada kal, her ihtimale karşı ben seninle tekrar Avustralya Macaristan'a falan tekrar gideriz. Kaç şimdi birine daha bulaşalım. Uy, bak bu güzelliğe benziyor. Yok ya da ben bunu vurmayacağım. Karı. Senden para çıkar mı lan? Al lan, al lan, al lan, al lan. Ah. Yalvardım lan bir de bana. Ah, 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 ah. Ulan karı sen orada ne yapıyorsun? Vey! Karıya bak, gizlice beni öldürmekmiş lan. Şimdi neredesiniz? Oo, ölmeye mi istiyorsun lan? Ölmek mi istiyorsun lan sen? Öyle. Yat lan yere. Vay, ne çabuk öldün lan. İki kurşun sıktık lan. Aslında gerçek insanlar bir kurşuna bile dayanamıyor ama olsun. Bu kim o? Vaa, katilim, bir ödül daha aldık. Katilim lan ben. <laughs> Ay, polis abi görüşürüz. Oğlum sen kimsin lan? Seni bodozamayla döverim lan ben. Oğlum sen kimsin lan? Lan sen kime yumruk atıyorsun? Seni bıçaklayacağım lan. Eşek. Eyvah canımız az galiba. Dur şunu patlatayım madem.
Bebeğim biraz yaklaş. Heh. Uy, bu sefer de acayip siper aldık galiba. Neredesiniz lan? Haydi kaçalım. Hayır araba. Eee ezdolar. Siz mi beni yakalayacaksınız? Bas gaza. <laughs> Birkaç polis mi etsek ya, canım çok istiyor. Uy. Oğlum siz yenilmeye doymuyorsunuz mu lan? Vay! Arabanızı ezeceğim lan. Üstüne çıkacağım. Yeter ya. Şimdi sizi yaktım oğlum çıranızı. Hem de termalıyla. Aaaa! Öl lan. Heh, adam olun işte. Ananı. Heh, kim beni tarıyor? Ah ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldük. Paramızı verip iyileştik. Arkadaşlar ben burada bitiriyor, bitirmek istiyorum videoyu. <clears throat> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve like atmayı da unutmayınız. Hoşça kalın.